Aras. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Aras'ın Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. Biz şimdi oyun alanında neye bindik? U F O'ya. Şimdi birazdan U F O başlayacak. Ve biz ileri geri yürü. Gökyüzüne doğru çıkacağız.
Başlayayım.
Ve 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 Aras başladı. <laughs> Aman aman. Hoppa. <laughs> Anneciğim. Ay döndü döndü. U F O dönüyor. U F O dönüyor.
Aa Şevval. Ben annemi duyuyorum.
<laughs> Evet anneciğim, korkma korkma.
Anne.
<laughs> Evet.
Aras, ablan yanındaysa hiç korkma. O Şevval yaşasın.
<laughs> Evet. <laughs> Hoppa. Aras Şevval ablasıyla neye bindi? U F O'ya bindi çocuklar. Evet. Çığlık çığlık. Ay ay ay. <laughs> Aman Allah. Bu çok eğlenceli. Ah. <laughs>
Neyse ben ablayım, ben niye bağırıyorum ya?
Evet. <laughs> Aa, aa, kazları yakaladık.
Şevval. Küçük.
Evet, kazlar varmış burada gökyüzünde.
Aa, kazlar. Hayır, onların adı kaz değil, onlar leylek.
Bu leylek mi onlar? Aa, uçan leylekmiş. Lak, lak lak mı Şevval? <laughs> Aras'ın mutluluğu gözünden okunuyor. Benim, benim oğlum. Çok.
Şevval.
Aras neye bindin anneciğim sen?
Ben Ufa'ya bindim.
<laughs> U F O'ya binmiş. Ay hoppa.
Şevval fazla uçuyor.
Evet. <laughs> Bravo size.
Aa.
Hiç korkmadı benim oğlum.
Aa.
<laughs>
Ben.
Çünkü çok eğlenceli değil mi anneciğim?
Ben ben Puffa.
<laughs>
Ne? Her zaman yaparsa yani ama bu kadar beş olmaz.
Evet.
Evet.
<laughs> Ay ay. U F O döndü yine.
Baba.
U F O döndü.
Evet.
Oh.
Vay.
Hoppa. Aa.
Oo, dikkat et.
Ben ileride bir şey gördüm. Ne var orada? Madagaskar mı var acaba?
Oo, Madagaskar.
Aa.
Oo, Madagaskar.
Evet. Aa. Safari macerası var orada. <laughs> Birazdan safari macerasına.
Macera yok anne. Madagaskar. Böyle böyle böyle.
Hadi bir bay bay yapın. Bay bay. <laughs>